Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne oynamak istersin yarın?
Ben başka oyun oynuyorum zaten.
Evet arkadaşlar, yarın ne isterse oynar. Ne oyunu beğendiyse o oynar yani.
Tom. Konuşan Tom.
Evet ama
Açık mı bak bir.
Dur. Açık açık dur. Ha. Evet.
Dur bir saniye, video açık mı diye yapalım.
Açık.
İyi.
Ama gelmiyor. Evet. Oyun bozuk.
Yo, oyun bozuk değil ki.
Ama bak giriyorum, tamam mı? Bak.
O yavaş açılıyor.
Yavaşça mı açılıyor?
Evet. Arkadaşlar yanımda ben varım.
Evet. Evet arkadaşlar. Başka oyun seç yani.
Allah aşkına ben korkacağım gibi.
Yani neyden korkuyorsun ya? Minecraft aç.
O değil, Granny'den korkuyorum.
Granny'den. Evet arkadaşlar. Ya da Subway Surf oynayalım.
Ne bu?
Subway Surf. Okey mi?
Okey bence.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz Sivas'ı oyun oynuyoruz. Para toplamaya gibi.
Evet. Zaten amacımız para toplamak.
Ben çiçek kız olduğu için çiçekliyim.
Evet.
Bu açayım. Bir şey geldi.
Kutu geldi.
Açalım mı arkadaşım?
Evet.
Çiftli.
Evet. Güzel. Şimdi çarpı.
Bu ne?
Bunlar ne istiyor gene? Dur. Sırayla, tamam mı? Tamam. Dur.
Tun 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 tavuru.
Tamam.
Arkadaşlar YouTube'u istiyorsanız Ali Ryan'ın YouTube'u.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube'um var ama internet olmadığı için bağlanamıyoruz arkadaşlar. Evet.
Minecraft'ı deneyelim bir daha.
Ama o şey mod. O çalışmıyor.
Belki başka vardır belki.
Subway Surf girecektik ya.
Tun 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 savur.
Evet arkadaşlar yani
Bro.
Ama o şey bağlantı yok yani.
Olsun. Maria yapıyor ya bağlantı.
Nasıl yapacağım? Hadi yap bakayım.
Hadi. <laughs> Gördün mü? Gördün mü?
Dersin.
Evet arkadaşlar.
Ay saçım.
Yaren denemeye çalıştı ama başaramadı. Evet. Çünkü Brawl Stars sadece, sadece internetli oyundur arkadaşlar. Roblox kapandı kapandı anla. Niye girmek istiyor?
Dur.
Mobil biri açsan da işe yaramaz. Yine de kapalı, tamam mı?
Deneyelim, başka ne varmış ona bakacağım.
Evet arkadaşlar. Yaren'e öğreteceğim bütün oyunları.
Ay bunu açmam.
<laughs> Ama bu çok tatlı değil mi yani?
Tatlı da çocuk bana korkutuyor.
Evet arkadaşlar, bir de Modern N0. Bunu oynamıştık arkadaşlar.
Arkadaşlar ne yapıyorum? Ben bunu anlamıyorum.
Evet yürüyoruz arkadaşlar. Bu da korku oyunu ama evet bu Nul bizi takip ediyor. Hayır yapma. Hayır.
Korkunç tuttuğu bir şey yapacak.
Evet içine girdi. İçimize girdi. Evet Nul bak. Yaralıyız ya Nul.
Ödüm koptu.
Bak ben ilk kez oynadığımda ben korkmuştum yani.
İkimiz deneyelim hadi.
Evet geç. Dur. Geç oraya. Tamam. Tamam. Evet biz alanız. Alan.
Bu biziz değil mi?
Evet. Alan olan biziz. Evet yürü diyor. Tamam dur. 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 Evet.
YouTube mu?
Dur. Dur.
Arkadaşlar video çekiyoruz da bakalım ne diyecekler.
Zıpla diyor. Az saklanacaksın. Çünkü göz geliyor. Hayır şuna. Ya sen ne biçim ya?
Aa,
Oy güzel.
İyi.
Nasıl yaptın? Şu.
Ama istemiyorum, korkuyorum.
Evet arkadaşlar, evet. Bilmediği için Yaren oynamayı sevmez yani korku oyunu falan.
Tom tom tom.
Bakarsan bak yani.
Arkadaşlar yorum atmayı, like atmayı.
Evet ama arkadaşlar ben eve gittiğimde full Wonder and Sıfır videosu çekeceğim.
I see.
Gözünü
Şeker istiyorum, şeker oyunu.
şeker şeker videosu, şeker şeker videosu. Tamam, yavaş.
Sigma, Sigma, Sigma boy, Sigma boy. <laughs>
<laughs> Acaba onu söylemezsem mi? Çünkü telifli olabilir o Sigma Sigma Boy şarkısı.
Ama Türkiye bu zaten.
Evet biliyorum. Evet.
Sigma, Sigma, baba.
Evet arkadaşlar.
Şöyle ya koyayım mı şöyle?
Yaren bütün oyunları deneme challenge yapıyor.
Nine.
Evet arkadaşlar. Evet.
Deneyelim mi?
Deneyebilirsin. Evet. Hayır. He bak. Evet. Öyle yapabilirsin.
Turuncu ne alaka?
Dur. Dur. He.
Kırdım.
Şu maymunu düşürmek için dur. Ben sana öğreteyim mi? Dur. Şimdi şunu şöyle yap.
Hangisi?
Şu mavi olan. Mavi olan. Kardeşim dur. Dur. Bak ben sana öğreteceğim. Bak bu mavi var ya bak. Anladın mı?
<laughs>
Şimdi balık yapman için hayır.
Patlatayım mı onu?
O dur. Şimdi balık yapman için şöyle ben kimi kandırdım ki? Evet. Evet. Tamam. Bilemediğin şeyi ben yapayım. Bilemediğin şeyleri ben yapayım arkadaşlar. Yani bilmiyor oyunu. Evet.
Patlattım bir tane.
Evet.
Turuncu mu olacak bunlar?
Evet, dur. Evet arkadaşlar.
Ne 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 ne.
Balık yap, balık. Bak. Beni delirtmek için beni bana da yapıyorsun. <laughs> Arkadaşlar, Yaren beni delirtmek için böyle şeyler yapıyor. Evet. Yaren beni delirtmek arkadaşlar.
<laughs> Niye ben bilmez miyim oğlum?
Ama sen ilk defa oynadığın için. Ama bak yaptım, bak o kadar kolay. He bak öğrendim bak. Gördün mü?
O ne sweet.
Ben öyle değil. Dur.
Yukarı koysam olmuyor.
Dur.
Dur bir şey.
Ama bir hamlem var. Tamam, sıra bende, tamam mı? Dur. Sıra bende. Şimdi benim programımı gör. Dur dur.
Hayır değil mi?
Dur. Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Şöyle koyacağım, dur.
Tamam dur. Arkadaşlar.
Arkadaşlar YouTube'da şey yapabilirsiniz. Lan YouTube nerede?
Yani o YouTube gibideki. Bu video çekim şeyi.
İşte YouTube olur.
Yani bir gün destek arkadaşlar beni. Yorumlarda yazın. Abi beni delirtme. Sürekli telefonu alıyorsun diyor. Evet.
Arkadaşım. Arkadaşım. <laughs>
Abi sen ne biçim abisin diyebilirsiniz arkadaşlar yani. Bak. Evet.
Ne yaptın?
İyi.
Ne yaptım ya?
Bir şey yapmadım. Oynuyor.
Bir tane kalmış.
Evet. Arkadaşlar dur. Sonra
Arkadaşlar.
evet.
Bir yorum yazın. Like atsın,
Evet.
Sigma boy, Sigma boy <laughs> diye söylüyorsun.
Arkadaşlar Sigma Sigma Boy yazabilirsiniz yorumlarda. Evet. <laughs> Evet, evet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Aa, dur bak. Beşlik olacak, az kaldı. Dur. Bak. Yeteneklerim.
Abicim ben ne yapacağım?
Alıyorum atıyorum çöpe Yaren.
Hayır, hayır.
Ben de oynayacağım.
Çöpe atacak az kaldı.
Yok ki.
Ama sen kız değilsin ki Ali İbrahim.
Kardelen taktım. Ben takmadım.
Evet.
Arkadaşlar kardelen bir şeyi taktım. Onun adı neydi? He, taş. Taş taktı arkadaşlar.
Oha.
Yaptın ama iki hamlem var.
Öyle bir şey yok değil mi arkadaşlar?
Ne yok?
Yeni şey.
Hayır. Dur.
Ya bu ne?
Evet, ben bütün bölümleri geçtim bak. Dur.
Sıkmaz sıkmaz ya.
Arkadaşlar ben çıldırmak üzereyim. Yani ne yapayım?
YouTube açık, niye öyle yapıyorsun?
Beni bir gün çevireceksin demiyoruz.
Arkadaşlar video çekilsin izin veriyoruz.
Evet arkadaşlar. Dur.
Ne?
Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olup bildirim açmayı unutmayın.
Yo, ben not var içinde.
Hoşçakalın. Görüşürüz.